Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda 21 Aralık maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizlerden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Maçlarla ilgili tahminleriniz de varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Bu arada kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıyeten paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları da görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu arada ayın 22'si Perşembe günü maçları da bu arada o iki maç Perşembe gününden iki maçta katıl üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. İki maçın yaklaşık 2'ye yakın oranı var sevgili dostlar. Perşembe gününden de 2 adet maç katıl üyelerine paylaşıldı. Fakat YouTube Topluluk Odası bölümündeki üyeler bu paylaşımları görebiliyor sevgili dostlar. Evet, kanala gönülden destek bölümü sadece kanala destek olmak isteyenler içindir. Orada herhangi bir paylaşım yapılmıyor. Fakat YouTube Topluluk Odası bölümüne tahminler, maçlar paylaşılıyor sevgili dostlar. Genelde 1-1,5 gün önceden paylaşımlar yapılıyor. Oradaki üyeler de maçları görüyor. Aklına yatan maçlar varsa alıp değerlendiriyorlar sevgili dostlar. Evet, sizler de YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşılan maçları görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar varsa orada değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin şimdi ayın 21'indeki maçlara geçelim. Fatih Karagümrük Uşakspor'la oynayacak sevgili dostlar. Zaten Uşakspor bunlar hep alt lig takımları. Zaten kötü giden bir Uşakspor takımı var. Fatih Karagümrük'le oynayacaklar. Karagümrük takımı da iyi iş, yani bu turu da geçmek isteyecektir. Herhangi bir şey çıkıp oyunu oynayacaktır. İlk yarıdan işini bitirmesini ben bekliyorum arkadaşlar Fatih Karagümrük takımının. İlk yarı 1'e de 1.50 gibi bir oran açılmış. Buradaki en mantıklı tercih ilk yarı Fatih Karagümrük galibiyeti olacaktır diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Alanyaspor Eyüpspor karşılaşması. Bu da bu maçta da şöyle düşünüyorum. Eyüpspor zaten bir alt ligin şu an şampiyonluk favorisi. Adayı demeyeyim zaten muhtemelen zaten şampiyon olacaklarını düşünüyorum ben Eyüpspor'un. Eyüpspor'da da Ryan Babel gibi önemli oyuncuları var. Zaten teknik direktörleri İbrahim Üzülmez, eski Beşiktaş'ın sol bek oyuncusu. Beşiktaş'ın da kaptanlığını yapmış bir isim. İbrahim Üzülmez şu an Eyüpspor'u iyi yönlendiriyor. Takımı şampiyonluğa götürüyor diye düşünüyorum. Bu maç tehlikeli maç olacağını düşünüyorum. Yani Alanyaspor direkt yani kazanır diyemem ben bu karşılaşmaya sevgili dostlar. Maç dengeli geçebilir. İki takımın golleri daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben bu maçta. Hem Alanyaspor hem Eyüpspor'un burada golleri tercihine yöneliyorum ben sevgili dostlar. KG var'a bakıyorum. Karşılıklı gol var açılan oran 1.47 gibi bir oran. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, Trabzonspor Samsunspor mücadelesi.
Bu maçta da şöyle baktığımız zaman da Trabzonspor cumartesi günü zaten önemli bir maçı var. Trabzonspor Fenerbahçe Ligi. Evet, lig başlayacak zaten arkadaşlar. Trabzonspor'un da ilk maçı, yani ligdeki önemli bir maç. Lig lideri Fenerbahçe ile oynayacaklar. Gerçekten şimdi yani bu maça baktığımız zaman Trabzonspor Samsunspor maçı mı önemli? Trabzonspor Fenerbahçe maçı mı önemli? Tabii ki de bütün Trabzonlulara sorsanız Fenerbahçe maçı önemli diyecekler. Yani ligi tercih ederler. Arkadaşlar bu büyük kulüpler için bütün taraftarlar böyledir. Trabzon olsun, Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş. Yani kupa pek böyle önemsenmez yani. Bu maç önemsenmez. Ama ligde bir derbi maçı olsun, herkes o maçı önemser. O maça gitmek ister, o maçı izlemek ister. O yüzden Trabzonspor maçı adına da önemli olacak. Burada Fenerbahçe maçı olacaktır. Yani rotasyonlu bir kadroyla maça çıkabilir arkadaşlar. Özellikle ilk yarı durgun geçebilir. İkinci yarıda goller gelebilir. Yani bu da bizi şuna yönlendirir arkadaşlar. En çok gol ikinci yarı 1.80 gibi oranı var. İsteyenler buna gidebilir. Fakat ben Trabzonspor'un Samsunspor'a göre tabii ki de daha çok kadro kalitesi olan bir takım Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 1-0 olur, 2-0 olur. Bu civarlarda kazanacağını düşünüyorum. Yüksek oran denemek isteyenler burada Trabzonspor'un tek farklı galibiyetini ya da maç geneli 3.5 gol altında 1 yapabilirsiniz. 3.5 gol altında maç sonucu 1'in oranı 2.26 sevgili dostlar. Hani bu tür seçenekleri önerebilirsiniz. Dediğim gibi ben hani 1-0, 2-0 ya da 2-1 ayarında bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum bu maçta. Evet, Beşiktaş Şanlıurfaspor maçına baktığımız zaman da burada da Beşiktaş'ın zaten maça kendi evinde hızlı başlayıp ilk yarıdan işi bitirmesini bekliyorum ben arkadaşlar. Yani tercihim ilk yarı 1 olacak burada fakat oranı iyice erittiler. Yani ilk oran açıldığında 1.30'du arkadaşlar. Sonra 1.28'e çektiler. Yani en son 1.28'de oran şu an 1.24'lere kadar indirdiklerini görüyorum ben Beşiktaş'ın. Yani bu değerlendirecek olsak yani ilk yarı 1 seçeneği uygun. Fakat şöyle bakıyoruz. Maç geneli yani Beşiktaş'ın 2 golü yok. Yani oran yok. Dediğim gibi yani burada ne değerlendirilebilir? İlk yarı 1.5 gol üstü. İlk yarıda Beşiktaş'tan madem gol bekliyoruz, hadi bir gol daha neden olmasın. Ya da evet 2-0 ilk yarıda bitebilir yani. Orana gitmek isteyenler ilk yarıda böyle baktığımız zaman da ilk yarı alt üst ilk yarılar açmadılar mı ya? Açmışlar. Evet, birinci yarı 1.5 gol üstü 1.71. İsteyenler buna gitsinler. İsteyen ilk yarı 1'e yönelebilir. Fakat ilk yarı 1'in de oranını iyice eritmişler bu maçta sevgili dostlar. Evet, genel olarak maç tahminlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza yatan maçlar varsa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar.
Kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Perşembe gününden 2 adet maç, yaklaşık 2 oranı var sevgili dostlar bu iki maçın. Katıl üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olanlar o iki maçı görüyor sevgili dostlar. Sizler de YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşılanları görebilirsiniz. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, değerlendireceklere bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.